Oho! Anne bence dikkat et. Birazdan düşüp bayılacakmış gibi duruyorsun. Gelinin eskiden ağzı var dili yok bir kızdı. Artık o da konuşmayı öğrenmiş. Bence bundan sonra ya sana hayatı zindan eder ya da kocasının aklına girer birlikte buradan giderler.
Buyurun efendim, kimsiniz?
Senin gelecekteki patronunum. Çabuk. Git şimdiki patronuna benim geldiğimi haber ver. Hadi. Ne diye karşımda dikilmiş öyle bakıyorsun? Biliyorum. Çok güzelim. Ama bir hizmetli bana öyle bakamaz. Lütfen dedim ama. Nazar değdireceksin. Git Satapti geldi de. Turşu. Bunlar nefis.
Sen! Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Turşu. Hayır hayır. Ben aslında benim arabam yolda bozuluverdi. Yakındaydım. Dedim ki size geleyim bari. Seni görmek istedim. Aslında seni ne zamandır burada böyle bekliyordum derken canım turşu çekti. Biraz turşu yiyeyim dedim. Bu arada gerçekten nefis olmuşlar.
Ama beni...
Satabdi sen mi geldin?
Sümer. Anneme söyleyeceğim, bu kızı hemen yollasın. Maichi onun burada olduğunu görüp büsbütün üzülsün istemiyorum. Onunla ilgilen.
Maitri kim anlamadım.
Neden burada böyle vakit kaybediyorsun? Aşağı in, turşular olmuş mu bak bakalım. Olmuşlarsa kavanozları çıkar hazırla.
Şunu koyayım inerim.
O Maitri. O bizim ineğin adı canım. Kendisi abimi gerçekten çok sever. Biri yanına yaklaştığı anda hemen saldırır biliyor musun?
Ben inek, sığır gibi hayvanlardan pek hoşlanmam. Beni hasta ediyorlar. Hiç sevmem hayvanları.
Olsun, sorun değil. Hayırlısıyla bir evlenelim de sonra o ineği ilk fırsatta kapının önüne koyarım ben.
Anne. Anne, Satabdi burada ne yapıyor?
Satabdi mi? Burada mı? Nasıl? Nerede?
O kız benden uzak olsun dedim. Buna rağmen eve çağırdın öyle mi? Anne bana bunu nasıl yaparsın?
Ne yani? Öz annenim ben. Sana yalan mı söyledim? Hem onunla konuşmuştum ben. Burada bekle. Hemen şimdi iner tekrar konuşurum. Nerede söyle.
Avluda.
Aman Allah'ım. Maitri'yi az önce avluya yollamıştım.
Ne?
Koş çabuk.
Baksana. Şuradaki kız kim?
Hani o mu? Sen burada ne arıyorsun? İçeri gitsene. Annem bir şey ister diye yani.
Beni buraya annem yolladı zaten. Turşulara bak dedi.
Öyle mi? Zaten annemin dertsiz başına dert açmakta üstüne yoktur. Ama yine bana patlayacak.
Baksana. Sen. Turşularla sen mi ilgileniyorsun? Kavanozu kaça?
Bir kavanoz 500 rupi.
Ne? Ne? Ne oluyor?
Turşulara bakıyor.
Kızım sen mutfağa git bak bakalım ocakta sebze çorbası pişmiş.
Ama bana turşulara bak demiştiniz.
Evet evet olsun git sen hadi.
Yengeme üzülüyorum. Bu kızın buradan daha neler alıp götüreceğinden haberi bile yok.
Ne?
Ne?
Yok yok, bir şey yok.
Ne o?
Yok bir şey, yok bir şey.
Yok bir şey.
Maitri?
Evet, geliyorum.
Ona Maitri diye seslenince neden birden fırlayıp gitti?
Anne, bu kız her şeyi öğrendi.
Ne? Öldüreceğim seni. Bir kere de işe yara, bir kere de işe yara.
Anne, anne dur. Anne, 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 anne dur, anne.
Bıktım senden. Bıktım. Defol, gözüm görmesin seni. Defol.
İyi de ona neden vuruyorsunuz ki? Eve inek getiren o değildi ki sonuçta. Ha?
İnek mi?
Evet anne, inek. Bu kız Maitri'nin inek olduğunu biliyor diyorum.
Yalnız lütfen. Evlendikten sonra evimde asla inek falan istemiyorum.
Tamam, merak etme, böyle bir şey olmaz. Ben de zaten o ineğin bu evden bir an önce gitmesi için elimden geleni yapıyorum canım. Ama sen artık gitsen iyi olacak hayatım. Çünkü ineği avluda biraz dolaştırmamız lazım. Saati geldi de ondan.
Üstelik de çok pis kokuyor.
Evet, çok pis kokuyor. Hadi gel, gel seni yolcu edeyim canım. Hadi gel benimle.
İyi de nereye?
Gel hayatım.
Ama
Oraya bakma. Bak, buraya bak.
hiçbir şey anlamadım ben.
Bak, hadi güle güle. Güle güle canım, güle güle.
Neden ama?
Sonra yine gelirsin hayatım.
Anlamıyorum ama inek neden? Tamam peki.
Güle güle. <laughs>
<laughs>
Ah, Maitri inek ha. <laughs> Ah, inek Maitri.
Yenge.
<laughs> Telefonu ver. Ah.
<chuckles>
<laughs> Bay Sisodia, iyi günler. Kızınız bu eve istediği gibi girip çıkamayacağını anlasın. Yardımcı olursanız sevinirim. Lütfen bu konuda kendisiyle konuşun. Evet. Tamam, ben sizi daha sonra ararım. Hoşça kalın.
O kız nereye gitti? Turşu almak istemiyor muydu? Hazırladım, ona vermek için geldim ama. Bu arada anne, siz neyi halletmekten bahsediyordunuz?
Turşu. Turşuları almayı unuttum. Bir kavanoz alayım diye düşünmüştüm. Ha? Babam parasını size gönderir.
Aa, evet, evet tabii.
Baba mı? Nasıl?
İnek? Hayır. Ben gidiyorum.
İnek mi?
Boş ver. Ben şu belgeleri bulamıyorum da gel yardım et bana. Hadi.
दिल की धड़कन सुनी।